Så nå alle sammen, nå skal vi snart kjøre.
Evet gençler, bugün on dört Ağustos iki bin yirmi iki an itibariyle saat on iki otuz dokuz Norveç'in Bergen şehrine geldik. Birazdan gemide ineceğiz. Şu anda gemide arabanın içindeyiz. Sıranın gelmesini bekliyoruz. İneceğiz. Bugün on dört Ağustos. on dört Ağustos iki bin dörtte ben askerden terhis olduydum bak. Doğru, şimdi aklıma geldi. Vay be, iki bin dört, iki bin on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. on sekiz sene olmuş bak. Cumartesi günüydü hatta, iyi hatırlıyorum. iki bin dört on dört Ağustos'ta terhis olduydum. Vay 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 vay, ne geçmiş be yıllar. Neyse birazdan ineceğiz bakalım. Dedim son bir video çekeyim, bunu da YouTube'a koyarım sonra. Vallahi arabalar gidiyor, öndekiler gidiyor. Bakalım sırayla ineceğiz birazdan. İnşallah gümrük kontrolüne falan takılmadan geçer gideriz. Aldığımız bir şey de yok yani öyle. Gene de belli olmaz bu şans kısmet işi. Kontrol edecek olurlarsa da etsinler. O biraz zaman alıyor, arabayı boşaltıyorlar. Tekrar yükle. Hmm, İnşallah etmezler. Ederlerse de yapacak bir şey yok. Şansımız artık. Bunlar da bu işin içinde olan şeyler. Neyse, ayın onunda Konya'dan çıktım. Şöyle bir toparlayayım. Öndeki araçlar çalışmaya başladı.
Baba filmer nå.
Tamam oğlum. Ayın onunda öğlen saat iki üç gibi Konya'dan çıktım. Gece bir miydi neydi, Kapıkule'ye vardım. Kapıkule'den geçtik. Bulgaristan'a bir dört beş saatte anca girdik zaten. Ondan sonra Bulgaristan'dan Sırbistan'a. Sırp'ta yol çalışması vardı. Bir iki kere trafiğe takıldık. üç dört saat, beş saat. Sırp'ın çıkışı, Macar'ın girişi de biraz sıkıntılıydı. Macar'da girdiğimizde yattım zaten. Ondan sonra Macar'dan çıktık Almanya'ya kadar. Almanya'da da yattım. Dün işte sabah Almanya'dan çıktım. Öğlen sonu falan Danimarka'daydım dün. Dün akşam yedi sekiz gibi Danimarka'dan bota bindik. Şimdi Bergen'e indik gemiye. Birazdan gemiden de ineceğiz. Saat de şu an on iki otuz dokuz. Videoyu durdurayım da sürmeye başlayınca bir daha devam edelim.
Nu skal vi kjøre.
Videoyu tekrar başlattım. Bakalım şimdi sıra bize geldi. Haydi bismillah. Eve doğru gidelim.
Hadi.
Evet, burası geminin arabaların olduğu yer.
İnelim bakalım. Hayırlısıyla evimize varırız inşallah. Sağ salim sıkıntı olmadan. İyi yoldan çıktık. Kardeş sen direkt ineceksin ya. Uyanıklık yapacaktı bu tarafta tıkalı olunca alttaki sıradan inecekti. Kız indirmedi herhalde. Oh, saat on iki kırk ikiye geldik. Akşam sekiz miydi dokuz muydu? Gemi hareket etti. sekizden sekize desek on iki. dokuz, on, on bir, on iki, bir, beşte bura on yedi saat. Zaten aşağı yukarı on sekiz saat sürüyor diyorlardı. Daha bekliyoruz. iki üç dakika oldu, inemedik bir türlü. Saat on iki kırk üç oldu şu anda. Aşağı inenler de herhalde ya kontrol var ya da başka bir şey.
Biz niye bekliyoruz yine?
Çıkamadık daha. Bekleyelim bakalım. Evet, öndeki araç sürmeye başladı. Biz de sürelim, inelim bakalım. Yavaş yavaş inek gemimizden, çok şükür. Şuradan çıktık mı on dakika sonra evdeyiz Allah'ın izniyle. Titretiyor ya. Biz daha iyi titretiyor maşallah. Tırtırlı yapmışlar yolu da. Araç inerken inerken iyi misin? Şansımıza Bergen havası da güzel bak bugün ha. Vallahi normalde yağmurlu hava bekliyordum ama neyse ki. Abicim sen bir dur, nereye gidelim? Şu sıraya girelim bakalım. Videoyu durdurayım da sonra bir daha devam edelim. Bekliyor zaten.
İyi, bu tarafa geç diyor. Geçelim. Şimdi şöyle bir durum var. Aynı bu da havaalanı gibi yani sonuçta gemiyle başka bir ülkeden buraya geliyorsun. Ve o ülkede gene pasaport kontrolü, gümrük kontrolü her şey oluyor gemiyle gelmende. Pek bir şey değiştirmiyor yani. Ama inşallah şöyle işe arama arama olmaz ya. Üf, o çok sıkı. Eşya indiriyorlar, tekrar bindir, bir daha git. Üf, dur bakalım. İnşallah olmaz. İlerliyoruz ama bakalım. Dur. Yani bir nevi havaalanından çıkarken de pasaport kontrolü şu bu yapılıyor. Burada aynı değişen bir şey yok. Vallahi birkaç dakikadır bekliyoruz bakalım. Saat on iki elli oldu. Yavaş yavaş millet gidiyor ama bizim bu sıra bekliyor. on iki elli bir. Bakalım sürerlerse gideceğiz. Başladık, hadi bakalım inşallah sağ salim çıkarız şuradan. Var mı bir şey? İki numaraya girdik. Üç numaralar kontrol kırmızı. Yeşillerde bir şey yok bakalım. Bizim de deklare edeceğimiz herhangi bir şeyimiz yok. Duruyor ya, pasaport masaport soruyorlarsa.
Umudum yok, yarınım geç. Müzik açmayı unuttuk. Bu videoyu sekiz K çekiyorum da telefon diyor beş dakikadan sonra diyor videonun şey sekiz K görüntüsünü çekince beş dakikadan sonra telefonunuz ısınıyor. Kapanıyor bazen. Geçen bir on iki on üç dakika çektim, otomatik kapandı. Bu da kapanabilir. Ondan böyle duraklata duraklata çekiyorum ki sıkıntı olmaz. Sağda solda iki tane gümrük memuru duruyor. Bakalım bizi durdurmazlarsa direkt geçeriz, durdururlarsa derlerse yapacağız.
Baba.
Hı.
Nei.
Soldakiler gidiyor. Gerçi onlar da ileride duruyor. Açık videoyu durduruyorum. Hadi yürüyün ya. Vallahi bir varaydık ararız. İnşallah durdurmaz bakalım. Gidelim. Durdurmadı, ileride bir tane daha var. O da durdurmazsa geçer gideriz. Bismillah. Gidiyoruz bakalım. Bir sıkıntı olmadı. Her taraf polis, gümrük. Dolu. Bundan bir iki sene önce gene arabayla geldiydim. Şu sol tarafta geminin şey gemi diyorum, tırın durduğu bir şey var, görmüşsünüzdür. Oraya çekmişlerdi beni. Komple bir aramışlardı arabayı. Her şeyi boşalttılar. Bu sefer olmadı şükür. Şans ya. Bu ne bu? Tek gelir durdururlar, tek gelmez durdurmazlar. Bilemiyorsun. Evet, şuradan çıktık. on dakika sonra evdeyiz Allah'ın izniyle inşallah. Çıkış olunca biraz trafik oluyor zaten Bergen'in genelde de trafik olur. Allah'tan bugün pazar. Sol tarafa doğru gideceğiz. Geç bağlım taksi geç. Sağa yol verelim geç. Biz de şuradan gidelim. İşte şansımız. İyi.